Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Peru'da bir seçim oldu. Seçimin bir hikayesini anlatmam lazım ve son süreçte olaylar nasıl ilerliyor, nasıl bir yakın gelecek bekliyor Peru'yu, biraz ondan bahsetmem lazım. Şimdi en son şey videolarını seyrettiyseniz, Peru'da neler oluyor adlı çekmiş olduğum videoları seyrettiyseniz, Peru'nun içerisindeki Vizcarra hükümetinin e, parlamentonun içerisindeki milletvekilleri tarafından kabinesinin işletilmez hale getirilerek e, görevden alınması olayının hemen arkasında meclisin kendi içerisinde seçmiş olduğu e, Merino adlı bir başkanı protesto etmek isteyen, ki ülkenin bütünü protesto etti. E, biraz da böyle demokrasiyi kırmak, bloke etmek gibi bir yaklaşım gibi algılandığı için Peru'da bütün Peru halkının protestolarıyla yaklaşık beş gün süren e, çabanın sonucunda maalesef ölümler de gerçekleşti. Polisle çatışan e, Peruluların arasında böyle sıkıntılı, ilk defa tarihinde ilk defa böyle bir şey yaşanmış. E, o sürecin sonunda e, Merino da görevinden alındı, zaten illegal gibi bir hareketle göreve getirilmişti. Ve seçim hükümetine kadar, yani seçime kadar geçici olarak yine parlamentonun içerisinden seçilen bir kişi bugüne kadar ülkeyi getirdi. Şimdi diyeceksiniz ki yapı nasıldı ki nasıl oluyor bu süreç? Öncelikle şunu söylemem lazım. E, Peru'da bir başkanlık sistemi var fakat bizim başkanlık sistemi algıladığımızdan çok daha uzak. Öncelikle bunun altını çizmek istiyorum. Onun küçük bir detayına gireceğim. Bir de şöyle bakmak lazım. Peru bin sekiz yüz yirmi bir yılından bu yana parlamenter bir düzen içerisinde. Bizden çok daha eski, yüz sene öncesine dayanan bir parlamenter sistemleri var. Bu başkanlık sistemi nasıl işliyor orada? Örnek veriyorum. A partisinin adayı devlet başkanı oluyor ve kabine kurmak istiyor. Kabineden kastımız ne? İşte bakanlar, milletvekili, şey, e, Milli Eğitim Bakanı, Sağlık Bakanı vesaire. Vizcarra'nın kurduğu hükümetin içerisinde seç, seçilmesini istediği, yani çalışmak istediğini söylediği e, Sağlık Bakanı, Ulaştırma Bakanı, Milli Eğitim Bakanı gibi bakanlıklar liste halinde meclise geliyor. Vizcarra tek tek bu adayları meclise sunuyor. Meclisteki bütün milletvekillerinin sayısal çoğunluğunu yakar, yakal, e, sağlayarak o bakanlıklara atamak istediği kişileri atamış oluyor ve onlarla çalışmaya başlıyor. Yani şöyle bir sistem yok.
Cumhurbaşkanı ya da devlet başkanı seçilir ve onun seçtiği kabine otomatik olarak göreve başlar gibi bir demokrasi anlayışları yok. Bizde liste üzerinden seçim olur. Orada kişiler üzerinden seçim oluyor. Dolayısıyla e, istenmeyen bir bakan veya bir yolsuzluğa karıştığı düşünülen bakan ya da görevi yetkili, yetkili olduğunu düşünülmeyen bir kişi asla görevde bakan pozisyonunda çalışmasına meclis tarafından izin verilmiyor. Şimdi bunu tabii güzel taraflarını demokrasi algısı olarak da değerlendirebilirsiniz. Kötü tarafını da hükümetin işleyişinin bloke edilmesi olarak da görebilirsiniz. Neticede Vizcarra'nın görevden alındığı, alınması ve onun yerine o dört günlük beş günlük süreçte ülkeyi kaotik bir duruma götürme aşamasında şöyle bir şey yaşandı. Vizcarra e, bakanlarını değiştirmek istedi. Çalışma arkadaşlarını değiştirmek istedi. Değiştirme aşamasında da yine meclise sunuyor bunu. Bunu iki kere boykot etme hakkına sahip meclis. Üçüncü kez gündeme olay gelirse, üçüncü ve değişik bir kişiden bahsediyorum, gündeme gelirse e, başkanın, devlet başkanının meclisi veto etme hakkı var. Ve üçüncü kez bu olay gündeme geldiğinde Vizcarra şunu söyledi. Tamam, meclisi lağvediyorum dedi. Şimdi meclisi lağvediyorum dediği an itibariyle süreç nasıl işliyor? Bizde meclis lağv olduğu zaman erken seçim olur. E, Peru'da erken seçim diye bir şey söz konusu bile olamıyor. beş senede bir yapılan bir seçim var ve bu seçimin tarihi hep aynı. Hiç değişmiyor. Yani başkan değişse bile o seçime kadar meclisin içerisinden bir kişiyi görevlendiriyorlar devlet başkanı olarak, seçime kadar o kişi görevini sürdürüyor. Yani geçici bir hükümet diye değerlendirebilirsiniz. Vizcarra aslında benim gözlemlediğim kadar değerli bir e, devlet başkanıydı. İyi işler yapmaya çalışıyordu ve e, aslında çok da güzel şeyler yapmıştı. Fakat niye bloke edildi? Şimdi o olay bugüne geldi. Onu hemen birbirine bağlamak istiyorum. Keiko diye bir kadın var. E, bu kadının babası e, devlet başkanı olarak daha önce görev yapmış. Fujimori Keiko diye geçiyor. E, fakat babası e, yolsuzluktan hmm, yolsuzluk yaptığı iddiasıyla cezaevine konuldu. Keiko da teknik olarak ülkedeki en güçlü partilerden bir tanesinin düzenli olarak aday, başkan, devlet başkanı adayı olarak halkın karşısına sürekli olarak oy istiyor. Şöyle bir sistem var ülkede: oy kullandığınız zaman seçtiğiniz başkanın partisi, bizde öyle olmuyor maalesef. Seçtiğiniz başkanın partisi meclisteki en çok milletvekiline sahip olan parti olmuyor. Genelde Perulular şöyle yapıyorlar. Başkanı A kişisi seçiyorlar. Milletvekillerini de listeden seçtikleri için, yani Çarşaf liste dediğimiz başkanın ve başkanın adamları gibi değil, başkanı ayrı, milletvekillerini ayrı partiden seçme haklarına sahipler ve genelde böyle yapıyorlar. Ve işte orada Keiko ve diğer partilerin, Keiko'nun partisi ve diğer partilerin milletvekilleri sayısı hükümetteki Vizcarra'nın partisinin milletvekili sayısından fazlaydı. Fazla olunca da Vizcarra'nın yapmış olduğu işleri bloke ettiler. Yani işlevsel işlevselliğini ortadan kaldırmak için kaotik bir durum gerçekleşti. O bakanların e, veto edilmesinin temelinde yatan e, aritmetik sayısı bu şekilde belirlendi. Yani bizde öyle olmaz. Bizde işte en son hükümeti göz önünde bulundurarak söylüyorum. AK Parti birinci parti seçilir. Dolayısıyla seçildi. Birinci parti seçildiği için meclisteki en çok milletvekili sayısı AK Parti'deydi. Bu Peru'da böyle olmuyor. Halk şöyle değerlendiriyor. Ahmet'i seçtik ama Mehmet, Hilmi, Gökhan, Ayşe, Fatma'nın partileri de bu adamın denetlemesini yapsınlar diye öbür partilere de milletvekili sayısını fazla veriyorlar. Şimdi kendi içerisine bakıldığında iyi bir demokrasi algısı değerlendirebilirsiniz. Yani bir kişiye tam yetkiyi vermiyorlar. Onun denetlenmesi ve onun işleyişinin kontrolünü part, e, genel kurulda, daha doğrusu meclise veriyorlar. Ve meclisteki diğer partilerin milletvekilleri de süreci sürekli takip ediyor. Bu açıdan güzel. Ama bir açıdan da hükümetin karşısında olan bu partiler, yani hükümetin destekçisi olmayan bu partiler, hükümetin yapmış yapmak istediği olumlu veya güzel şeyleri de istedikleri anda bloke edebiliyorlar. Bu da bir kendi içerisinde bir çelişki. Tabii ne tarafından görmeniz gerekirse, yani iyi kullanırsanız güzel bir şey, kötü kullanırsanız kötü bir şey. Ee, ve Keiko, yani şu andaki e, bugünkü seçimdeki en büyük aday olan Keiko, e, bu Vizcarra hükümetini bloke etti ve e, meclisin lağvedilmesi sürecine sebebiyet veren kişidir. Babası da zaten hırsız olduğu için e, kendisinin de böyle bir altyapısı olacağı genel kay, genel kaideydi ülkenin çok büyük bir bölümünde. Ama tabii o, o partiyi destekleyen insanların oylarıyla meclise girdi. Şimdi tek başına mı bloke etti? Hayır. Diğer partilerin adamlarını da, milletvekillerini de sabote ettiler ve Vizcarra'yı düşürdüler. Şimdi gelelim günümüze. Bu geçmişinden, yani Keiko'yu söylememin sebebi bir böyle bir geçmişinin olduğunu bilmenizi istediğim için. Şimdi günümüze geliyoruz. Ee, bir buçuk iki ay önce yapılan seçimde, e, bugün de final seçimi oldu. İki basamaklı oluyor başkanlık seçimleri. En fazla oy alan iki parti ikinci aşamaya geçiyor. Şimdi burada yaklaşık on iki parti sanırım seçime girdi. Tam orayı hatırlayamıyorum. on iki parti seçime girdi ve bu partilerin içerisinde Vizcarra'nın partisi ve diğer iyi olduğunu düşündüğümüz, yani biraz daha böyle demokrasi yanlısı olduğunu düşündüğümüz, biraz daha uç noktalarda olmayan partiler oy veren insanlar ve Keiko'ya oy veren insanlar zaten vardı. Bunların bir yüzdesel dağılımı yapıldı. Fakat burada enteresan bir sonuç şöyle şöyle bir sonuçla karşılaşıldı. Peru Libre diye bir parti var. Yani bunun başında da Castillo diye bir adam var. Seçim sonuçlarında, yani bir buçuk ay önce yapılan seçim sonuçlarında birinci parti Castillo'nun partisi çıktı. İkinci parti de Keiko'nun partisi çıktı. Castillo'nun partisi hiç hesapta olmayan bir partiydi. Ee, nasıl bir parti onu söylemek lazım. Kendini sol, komünist, sosyalist diye tanımlayan bir parti. Castillo'nun partisi, bahsettiğim Peru Libre dediğimiz parti o parti. Bu partinin e, öbürü de Fuerza Peru, yani Keiko'nun partisi de o. Şimdi bu Peru Libre Partisi'nin başındaki Castillo, hani diyeceksiniz ki bir ülke kendini sosyalist de tanımlayabilir, komünist de tanımlayabilir, işte kapitalist de tanımlayabilir. Oralarda problem yok. Bu halkının kendi tercihidir. Bu sohbetimiz, yani bu ifadelerim, açıklama ifadelerim e, politik bir yönelmelere yönelmeye gitsin istediğim için değil, durum analizi yaptığım için lütfen burayı doğru e, izah ettiğimi hissettirin bana. Bazen yorumlarda doğru aktaramadığımı, duyguları doğru aktaramadığıma dair geri dönüşler alıyorum ama bu sohbetimiz politik bir sohbet değil. Durum analizi yapıyorum. Tekrar altını çiziyorum. Castillo'nun partisi hiç hesapta olmayan, bugüne kadar da çok aktif olmayan, çok da kuvvetli olmayan bir partiydi. Şimdi Castillo'nun şöyle bir sorun, şöyle bir sıkıntı yaşanıyor ülkede. E, Peru bizim P K K gibi değer, P K K bir terör örgütü fakat Peru'da seksenli yıllarda çok büyük terör olayları yaşanmış. Bu terör olaylarını sebebiyet veren e, grubun e, başında olan kişileri tabii ülke bir süre sonra nasıl kaotik olaylar onları da söyleyeyim. Terörden kastım ne? E, sadece polise ve jandarmaya değil, e, sokaktaki herkese e, sokaktasınız siz işte benden değilseniz deyip kafalarına silah dayayıp insanları sokak ortasında öldüren, e, herhangi bir yere bomba koyabilen, e, yuvalara, yurtlara, okullara, e, elektrik bağlantılarının olduğu noktalara, yani ülkeyi tamamen bloke etmek üzerine kurulmuş bir parti, şey parti diyorum, bir terör örgütüydü bu örgüt. Hatta öyle ki e, konsoloslukları falan rehin aldılar. Japon konsolosluğuna büyük bir operasyon yapıldı. Bu sürecin sonunda çok büyük bir kaotik sokağa çıkma yasakları, olaylar, her akşam elektrik kesintileri gibi gibi şeyler yaşamışlar geçmişte. İnsanların can ve mal güvenliğinde büyük tehlikeler yaşanmış ve bu tehlikeler zamanında Peru'dan çok büyük göçler olmuş. Amerika kıtasına, Kolombiya'ya, Venezuela'ya ve işte bizim bildiğimiz Kuzey Amerika, yani Amerika Birleşik Devletleri'ne büyük göç olmuş. Avrupa'ya da büyük göç olmuş. Terörden kaçmış insanlar.
Şimdi o zamanı geride bıraktık diye sevinen Peru ondan sonra kendini biraz daha biraz daha fazla kapitalist bir sistemin içerisine entegre etmiş. İşte turizm Amerika'ya yönelme, işte turizmin patlaması, ticaret vesaire derken bugüne geldiğimizde Castillo'nun partisi, yani e, Peru Libre dediğimiz parti, bu kişi önderliğinde eski ismini işte şimdi söyleyemeyeceğim zaten konumuzda da çok önemli olmayan e, bu terörist grubun liderleri, yaşayan yani hapiste olan lideri veya onu destekleyen veya yirmi yirmi beş otuz sene cezaevinde yatmış veya Avrupa'ya kaçmış veya başka ülkelere kaçmış kişiler Castillo'nun desteklenmesi gerektiğini ve Castillo'nun kazanması gerektiği bildirilerini açıklamaya başladılar. Twitter'dan, sosyal medyadan, ülke içerisinde böyle bir oluşumu desteklediklerini söylediler. Yani bizim partimiz Castillo'dur, Castillo'ya oy verin denmeye başladı. Bunun üzerine Maduro da, Venezuela Devlet Başkanı, böyle bir video yayınladı. Adamın, adamın dediğim Castillo'dan bahsediyorum. Adamın yapmak istediği şey şu: bir ekonomi reformu oluşturmak, eski bir öğretmen kendisi. Bir ekonomi reformu oluşturmak, tarım ve şeyin kalkınmasını sağlayabilmek ama ticari konularda ithalat, ihracatta dışa bağımlılığı ortadan kaldırabilmek gibi gibi böyle e, politik söylevleri oldu. Çok büyük oyu da tabii kırsal kesimden aldım. Şimdi normalde sol partilerin e, genelde oy potansiyelini elde ettikleri noktalar işçi sınıfıdır, işte tarım işçileridir. Köy ve işte kırsal bölgelerdir daha fazla. Hani para para odaklı yaşamayan insanların, daha doğrusu kapital hayatın içerisinde, kapitalist hayatın içerisinde köşe başlarını tutmuş insanların desteklediği partiler bunlar değildir. Genelde biraz da halk kesiminin partisi olarak gözlemlenir. Fakat sorun geçmişteki terörist grubun desteklediği bu partinin bu seçimde, yani bir buçuk aylık önceki seçimde Peru'da birinci parti olarak çıkması büyük bir şaşkınlık ve kaos yarattı ülkede. Yani oradaki yüzde oranlarını da söylemek gerekirse yüzde on sekiz diyelim ki Castillo aldı, yüzde on altı da Keiko aldı. Birinci parti ve ikinci parti olarak. Yani iki, iki puan farklı aldılar. on altı on dört ya da on sekiz on altı, orası çok da önemli değil ayrıntı olarak. Hani büyük oylar alınarak ikinci seçime kalmıyorlar. İlk iki parti ikinci seçime kalıyor. Bugüne kadar da hiç ismi cismi geçmeyen ve partisi de bu kadar güçlü olmayan bir adayın bu kadar yüksek oy alması ve veya birinci parti çıkması ülkede e, ikinci seçim, yani bugünkü ikinci seçime yönelindiğinde büyük soru işaretleri oluşturmaya başladı. Geldik bugüne. Şimdi normal şartlarda genel beklenti şu. Şimdi Keiko'nun hırsız olduğunu söyleyelim. Yani az önce söyledim altını çizerek, babasından kaynaklı olarak. Öbürü de teröristlerin desteklediği komünist sosyalist bir aday. Şimdi Peru halkına iki seçenekten başka bir şey kalmadı. Bu iki seçeneğin on yedi milyon küsur insan oy kullandı. Toplam nüfusu otuz üç milyon civarlarında.
En fazla oy alan part, adam ya da kişi, parti devlet başkanı olacak. Yani ya Castillo ya Keiko. Başka alternatif yok. Yani şöyle bir şey de yaşandı. Oy seçim, oy dağılımlarına bakarak söylüyorum. Ee, beyaz oylar dediğimiz ya da geçersiz oylar dediğimiz, beyaz oy boş oy atıyorsun. Geçersiz oylar da ikisini de işaretliyor falan. Buralardaki rakamlar bir milyon civarlarında, bir milyondan biraz daha fazla insan e, bu iki partiyi de seçmek istemedi. Çoğu Perulu'nun genel düşüncesi şöyleydi. Keiko ve Castillo kaldığı zaman ilk seçimdeki, yani bir buçuk ay önce yapılan ilk partideki, ilk, e, ilk ayaktaki, öyle söyleyeyim, birinci ayaktaki seçimdeki diğer partilerin adaylarının Keiko'ya oy vereceği tahmin ediliyordu. Fakat gelin görün ki tam da böyle olmadı. E, şu an itibariyle yüzde doksan altı civarında bir sandık açılması, sandıklar yüzde doksan altısı açıldı. E, ve Castillo şu anda birinci sırada. Aradaki puan farkı da böyle yüzde elli nokta altmışlara yüzde kırk dokuz nokta yetmiş civarında, şey yüzde kırk dokuz nokta kırka yüzde elli nokta altmış böyle bir oran var. Çok küçük bir oran farkı var ama görünen o ki Castillo başkan olacak. Şimdi bu durum bile insanların içerisinde e, bir endişe, bir hmm, hüzün, bir kaotik yarın endişesi yaratmaya başladı Peru'da. Çünkü Peru'nun bir Venezuela olması söz konusu bile olamaz iddiasıyla seçimlere girilmişti. Fakat bugün itibariyle eğer Castillo yarın sabah itibariyle kendini başkan, yani bu akşam belli olmuş olacak da itirazlar mı itirazlar kesin olacaktır. E, bu hafta hatta şöyle bir şey söyledi. O N P E diye bir şey var, Yüksek Seçim Kurulu. İşte bu oyların tekrar sayılması söz konusu olabilir, işte bir hafta sürebilir falan dedi ama önemli olan şey şuydu. yüzde elli bandındaki insanın, biraz daha üstündeki insanın Castillo'ya oy vermiş olması büyük bir problem olarak gözlemleniyor. Bu kadar oy nasıl aldı? Ve ülkenin ortadan ikiye bölünmüş ve birden, yani nasıl tarif etmek lazım? yüzde ellisinden fazlasındaki illerde hep Castillo birinci çıktı. Şimdi bunun bize yansıması veya konu olarak anlatmak istediğim şey şuydu. İşte politik durumu bir izah ettim. Şimdi Castillo başkan olacak, meclise girecek, bir bakanlar kurulu seçecek. Keiko zaten bir öncekinde bloke etmiş, etmişti. Vizcarra'yı az önce anlattığım sebeplerden. Büyük ihtimalle Castillo'nun milletvekili sayısı tek başına her şeyi kontrol etmeye yetmeyecek. Diğer partilerin milletvekilleri Castillo'ya protesto edecekler. Çünkü ülkenin geneli aslında sosyalist, komünist olmak gibi bir beklenti içerisinde değil. Öyle bir şey olmuş olsaydı ilk seçimde yüzde on altı, yüzde on sekiz bandında kalmazdı, Castillo'dan bahsediyorum.
E, bu adamın çalışmasını bloke edeceklerdir. Yani demokratik haklarıyla bloke edeceklerdir. Şimdi zaten Keiko'nun altyapısı sürekli hükümet ve e, alternatif kendisinin dışındaki herkesi bloke etmek üzerine kurulmuş durumda. Bu zaten bir blok, bir blok halinde itiraz edecekler adamın her yaptığı şeye. Diğer partiler de yüksek ihtimalle Castillo'yu bloke edecekler. Dolayısıyla Castillo'nun aktif olarak görev yapması engellenecek. Ha diyeceksiniz ki engellenecek ne olacak? beş sene hükümeti yönetecek. Şimdi e, bu süreçte nasıl bir Peru günceli olur? İşte soru işareti buradan başlıyor. E, burası önemli bir problem olarak gözüküyor. E, çok büyük kaotik karamsarlıktan karamsarlık yapmak istemem ama benim gözlemlemem protestolar olacak. Sokak protestoları, dolarla ilgili büyük bir e, hareketlenme, negatif yönde bir hareketlenme olacağı öngörüsü içerisindeyim. Adamın yeteri kadar vizyonu olmadığı düşüncesi içerisindeyim. Ve bu adamı destekleyen grupların kendilerine bu durumu fırsat bilerek başka sıkıntılar yaratabileceği düşüncesi içerisindeyim. Ee, bu da tabii Peru'ya yapılabilecek yatırımları veya Peru'nun içerisinde yabancıları ki işte parmakla gösterirsek onlardan biri de benim. Ee, benimle ilgili veya bizim gibi orada ticaret yapmak isteyen insanları sıkıntıya sokacağını düşünüyorum. Çünkü kendisinin vaatlerinden bir tanesi, ben zengin değilim ama e, ticaret, ithalat, ihracat konusuyla ilgili bloke çalışmalarının olduğunu zaten seçim aşamasında söylemişti. Yurt dışına bağımlı hareketi engelleyeceğini söylemişti. Ve e, zenginlerden yüksek vergi, fakirden az vergi alınacağını söylemişti. Orada ülkede genelde yüzde on sekiz bütün vergiler. Bizdeki gibi böyle dalgalanma bir e, vergilendirme sistemi yok. Bu tabii bizim e, yabancıların da hareket etmek isteyen, ticaret yapmak isteyen yatırımcıların da hiç hoşuna gidecek gibi gözükmüyor. E, bu, bu videodaki amacım şuydu. Şu durumu şöyle bir izah edeyim. Yani genel bir havayı sizinle paylaşayım istiyorum. İstemiştim. Ama söylemek istediğim temel şey şu. Yakın gelecekte Peru'ya yapmak isteyeceğiniz veya Peru'da yaşamak isteyen, Peru ile ilgili bir yatırım yapmak isteyen kişilerle ilgili e, biraz bekle gör politikasının ciddi şekilde uygulanması gerektiğini inandığım bir sürecin içerisinde olacağımızı bilmenizi istiyorum. E, kendim de tabii kendim de düşünerek e, şimdi ne yapacağız acaba yarından itibaren nasıl bir Peru olacak düşüncesi tabii bende de var. E, gerçekten Sürecin öyle nasıl işleyeceğini, nasıl ilerleyeceğini bilmiyorum. Ama sürpriz olur, şu videoyu yayınladıktan sonra Keiko öne geçer ya da tekrar seç sayılma olur. Sayımlar sonucunda işte bazı, yani bizde olmuştu ya oy pusulaları bilmem artık orada nasıl işliyor o süreç göreceğiz bu hafta. Çünkü ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorlar. O nasıl olur? Keiko'nun taraftarları veya Keiko taraftar değil de Castillo'yu protesto eden insanların sokağa çıkacağını düşünerek ülke elden gidiyor, komünist olmak istemiyoruz ya da sosyalist olmak istemiyoruz dediğinde nasıl bir reaksiyon alacak ülkenin kendi içi, o ayrı bir başlık. Bir başka aşama, acaba Castillo ülkeyi komünist veya sosyalist hale getirebilecek mi? Bu reformları kendine göre ifade ettiği reformlar olacak mı? Ya da sadece komünist ya da sosyalist olmanın ötesinde acaba o terör örgütleri başka problemler çıkartabilecek mi gibi birden çok soru işareti var herkesin kafasında, bende de var. Ben genelde videolarda şey anlatıyorum, yani Peru'nun durumunu anlattım, Peru'nun e, iyi kötü bütün yönlerini paylaştığım için hani bunu böyle bir şeyden sizi bilgidar etme, etmemiş olmak çok mantıklı gelmiyordu bana. Dolayısıyla hemen durumu sizinle paylaşmak istedim. Ben bir siyaset e, analizcisi veya siyaset e, bilimi okumuş bir kişi değilim. E, sadece orada yaşadıklarımı, yaşanabileceklerini düşündüğüm şeyleri sizinle paylaşıyorum. Sonuçta bunlar tarihe kaydolacak olaylar. Biz bu videoyu YouTube'a yüklediğimiz an itibariyle onlarca, yüzlerce, belki binlerce insan bu videoyu seyredecek. Dolayısıyla Peru'daki durumun da biliniyor olması veya analiz ederken veya bir sonraki aşamada bakıldığında nasıl bir ülke geleceğiyle karşılaşabileceğiyle ilgili burada bir altyapının oluşması gerektiği inancını taşıdığımdan bu videoların içerisinde bu bilgilendirmeleri yapılıp YouTube'a yüklüyorum. Ve bunu da o, bu videoyu da o amaçla çektim. E, şunun olacağını düşünmüyorum. Hmm, tam bir komünist sosyalist bir ülke olma ihtimalini öngörmüyorum Peru'nun. Yani Castillo'ya bu anlamda bloke edileceğini düşünüyorum meclis içerisinde. Ama bu blokasyon çalışmaları, onun seçtiği milletvekillerinin kabul edilmemesi vesaire, her ne olursa olsun adam beş sene orada duracak. Eğer bir yolsuzluk, bir, bir, bir sebepten dolayı görevden alınması söz konusu olmaz ise, ki benim düşüncem, yani Vizcarra'yı görevden alan, aldırtan iç güçler, iç dinamikler, Castillo'nun da tam yetkiyi yasama, yürütme, yargısı, yargı yetkisini tek bir kalemde toplayabilecek güce sahip olmamasından kaynaklı olarak onun da gelecek zamanda e, görevden aldırtılabileceği düşüncesi içerisindeyim. Yani meclis çoğunluğunun kendisinde olmamasından kaynaklı.
Umuyorum çok daha tatsız, sevimsiz ve üzüntülü haberler almayız Peru'dan. Zaten şu anda pandemiden, daha doğrusu işte bu Covid'den dolayı yaşanılan sıkıntılar var ülkede. Bu sıkıntıların da üstüne bir de böyle ekonomik problemlerin yaşanmasını hiç öngörmüyorum. İnşallah öyle şeyler de olmaz. Kısadan ise Peru'nun şu andaki seçim sonuçları ile ilgili bilgilendirme videosu çekmek istedim. Umarım hayal ettiğimiz veya yaşamanın keyifli olduğunu düşündüğümüz Peru'da bundan sonraki süreçte aynı keyfiyle devam eder. Umarım kaygıların olmadığı bir Peru olur. Umarım bu videoyu seyreden ve Peru ile ilgili gelecek zamanlarda kendine bir hayat kurmak isteyen kişi veya kişilerin veya şirket ya da şirketlerin e, yapmak istediklerini engelleyecek bir gelecekte karşı karşıya kalmamış oluruz. Şimdilik bu kadar. Bu bilgilendirmeyi sizinle paylaşmak istedim. Umarım güzel günlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.